Tekrar birlikteyiz. Konuğumuz operatör doktor Şenol Er. Kendisi beyin cerrahı ve bize beyin cerrahisi konusunda çok önemli bilgiler aktarıyor. Evet hocam, şimdi bel ve boyun ağrılarının konvansiyonel tedavisi ya da güncel tedavisi konusunda da bilgilerinizi rica ediyorum.
Teşekkür ederim. Şöyle, bugüne kadar bilinen klasik beyin ve boyun, bel ve boyun ağrılarında, fıtıklarda en çok gözüken şu anda fıtık zaten. Ağrılarında <clears throat> ilerlemiş durumlarda biz hastalarımızı hemen ameliyat ediyorduk.
Evet.
Yani bakıyoruz işte şiddetli ağrısı var, hasta işine gücüne gidemiyor, yatamıyor, kalkamıyor, ağrısı var, gece gündüz 24 saat ağrı var. Diyorduk ki yürü gel hemen ameliyata. <clears throat> Ameliyattan korkan hastalar oluyor, doğaldır. Ya da ağrıdan bıkmış, kurtulayım bir an önce, kesin ayağımı kolumu diyen hastalar var. Hemen ameliyata geliyorlar ve onları ameliyat ediyorduk. Ve dedim ya az önce, ameliyat ettiğim hasta sayısı 20 bini aşağı yukarı bulmuştur.
Çok fazla bir.
Bunların işte beyin olanı da var, omurga olanı da var. Fakat ne yapıyorduk biz bel boyun fıtıklarında? Hastamızı yatırıyoruz, belinden, boynundan o fıtığı oradan alıyoruz. Ve hasta <clears throat> yani açık söylemek gerekirse %100 eski haline gelemiyor ameliyat olan hastalar. Yani ben ameliyatlıyım artık %90 olursa eyvallah süper.
Evet.
<clears throat> Ameliyat edip dağ bayır dolaşan, kömür ocağında kazma yapan hastalarım da var. Ama onlar biraz nadir. Fakat bel ameliyatı, boyun ameliyatı olmuş olan kişi kendini koruması lazım.
Evet.
Kural bu. Ağır kaldırmayacak vesaire vesaire. Peki yaklaşık 10 yıldan beri benim üzerinde artık <clears throat> odaklandığım güncel, modern tedavi yöntemleri nedir? <clears throat> Şu anda onlarla uğraşıyorum. Gelen hastalarımızı ben artık <clears throat> neredeyse %99'unu bu tamamlayıcı tıp yöntemleriyle ameliyatsız, bıçaksız. Yani bana gelen hastalarımız zaten biliyorlar artık öyle bir hasta şeyim oluştu, portföyüm oluştu.
Portföy oluştu. Evet.
Bana gelen hasta artık ameliyat olmaya diye geliyor ama ameliyatsız iyileşmek üzere gelen hastalar beni buluyor. Yani eskiden ameliyat olmak isteyen hastalar geliyordu. Ameliyat yine yapıyorum. O benim 20 kişilik bir tecrübem var. 20 bin. Şimdi artık ameliyatsız tedaviyle 4 tane 5 tane diğer beyin cerrahı arkadaşımızın hepsinin ameliyat olman lazım dediği hastalarımızı biz çok basit fakat etkili tedavilerle iyileştirebiliyoruz.
Çok ilginç.
Ameliyat olmak üzere gelmiş olan hastayı bile ikna ediyorum bu tedaviye ve iyileşiyorlar. Allah razı olsun hocam. Yatıyordum ben yoksa yarın öbür gün.
Ne kadar güzel. Nedir bunun ismi hocam?
Bunun adı <clears throat> üstadım CGF, Concentrated Growth Factor denilen bir tedavi yöntemi. Bu hastamızdan kan alıyoruz. Bu kanın bir 10-17 dakikalık özel bir işlemi var muayenehane ortamında. O CGF denilen vücudumuzun içindeki enerji dolu o sıvıyı, o maddeyi, üniteyi bulup onu problem olan bölgenin özel noktalarına basit, ağrısız, acısız bir şekilde enjeksiyonunu yapıyoruz.
Çok güzel.
Bunun dışında başka tedavi yöntemlerimiz de var ve kombine bir tedaviyle inanın hastalarımız 1-2 hafta içerisinde o ağrıları giderek azalıyor ve Allah razı olsun.
Ameliyata gerek kalmıyor.
Hiç ne narkoz, kan, ameliyat, hastane yok.
Harika.
Her şey muayenehane ortamında olan biten bir şey ve kısa süren 15-20 dakikalık işlemler bunlar. Artık böyle tedavi ediyoruz ve çok enteresan bir şey oldu. Bu arada bilmiyorum söyleyebilir miyim? Benim sosyal medya hesaplarım Facebook ve Instagram'da böyle iyileşen hastalık ki hepsi iyileşiyor da bazılarıyla bir video çekimi yapıyoruz. Oradan o hastalarımızın neyle gelmiş, benden önce kime gitmiş, ne demişler, benden sonra ne olmuş onların videoları var. Hatta çok enteresan şunu anlatmak.
Çok güzel.
Bir hanımefendiyle o video var yine benim Facebook'ta.
Verin sosyal medya hesabınızı.
Şenol Er diye arandığı zaman Facebook'ta ve Instagram'da çıkıyor.
Tamam.
Şenol Er, Doktor Şenol Er de diyebilirsiniz.
Tamam, çok güzel.
Hastamızın birisi ameliyata randevu almış. Bel fıtığı randevu almış. Randevudan bir gün önce hastaneden telefon gelmiş. Hanımefendi, sizi ameliyat edecek olan doktor Covid oldu. Gelmeyin, biz size haber vereceğiz. O gün benim adımı bulmuşlar bir yerden ve bana geliyorlar ve biz hanımefendiyi iyileştirdik. Ve olay bitti. Şimdi hani her kötü şeyde bir iyi vardır ya. Covid olmasa o doktor arkadaşımız, o hastamız ameliyat olacaktı.
Evet. Evet.
O Covid olan hastamız da iyileşti.
Bu yöntemle tanışmayacaktı.
O doktor da iyileşti. Onu da biliyorum. Ameliyatsız o hastayı değil. Bunu kendisi anlattı bana. O hanımefendi anlattı.
Çok güzelmiş.
Yani uyguladığımız sistem bu. Ben yakın akrabalarıma da söylüyorum, konuştuğum insanlara da söylüyorum. Benim fikrim bu. Benim tedavi şeklim bu. Aynı fikirde olmadığımız meslektaşlarımız olabilir.
Peki ameliyata hiç gerek kalmıyor mu?
Hiç gerek kalmıyor.
Harika bir şey ya.
İnanın hiç gerek kalmıyor.
Harika bir şey ya.
Yani Tabii ki hiçbir tedavide %100 bir garanti yoktur. Ben de veremem.
Elbette. Tabii.
Yarına çıkıp çıkmayacağımızı Cenab-ı Allah biliyor.
O da belli değil.
Dolayısıyla ama şu andaki benim uyguladığımız hastalarımızın inanın 100 kişiden 95'i hatta 99'u şifa ile evlerine gidiyorlar.
Çok
Bıçaksız, ameliyatsız, ağrısız, sızısız.
çok memnun oldum ya.
Böyle.
Çok güzel. Bir daha söyleyin, ismi neydi?
CGF, Concentrated Growth Factor.
Evet.
Ama şu var. Şimdi bunu ben tek uygulamıyorum. Tek bu yöntemi uygulamıyorum.
Evet.
Bu yöntemin yanında bir takım başka onu tamamlayıcı, kuvvetlendirici, güçlendirici tedaviler de uyguluyorum.
Yöntemler de var. Evet.
Ve bazı hastalarımız, yani laf lafı açıyor, şimdi bunu söyleyeyim.
Hı?
Hocam işte sağ olun var olun biz çok iyileştik falan ama Ankara'da benim dayımın oğlu var. O da bu tedaviden olmak istiyor ama gelemiyor İzmir'e. Ankara'da bu tedaviyi yapan var mı? Var. Ama söyleyemem. Yani niye söyleyemem? Şimdi şöyle, ben 42 yıllık mesleki tecrübemin içinde bu tedaviye kendimden bazı şeyler de katıyorum.
Elbette.
Dolayısıyla diğer bir arkadaşımızın yaptığına ben kefil olamam. Ben kendi yaptığıma kefil olabilirim.
Doğru. Aynı sonuç var mı belli değil.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar hep benim hastalarımla konuştuğum laflar.
Hı?
10 tane hanımefendiyi şu sıraya, masaya koyalım. Onunun da önüne aynı yemek malzemesini koyalım. Pilav yapın diyelim. İnanın 10 ayrı pilav lezzeti çıkar. Doğru mu?
Çok çok doğru.
Ha, bu tıpta da böyle, şoförlükte de böyle, pilotlukta da böyle.
Aynen.
Dolayısıyla ben kendi yaptığım, mesela bir lokanta var, önünde kuyruk var. Millet kuru fasulye yemek için kuyruk olmuş sanayide.
Hı hı.
Yanında da kuru fasulyeci var, önünde kimse, kimse, içi boş.
Boş duruyor.
Dolayısıyla bu bir ustalık işidir. Yöntem budur ama katkısı etraftan çoktur. Yani CGF, ben CGF oldum işe yaramadı.
Evet.
Yaramaz.
Evet.
Uygulayana bağlı biraz da bu. Evet.
Aynı şeyi ben hipnozdan da biliyorum.
Evet, sizin de.
Evet, benim de hipnoz hastalarımın bazıları ben falancaya gittim hiç fayda göremedim falan diyerek çok yakınırlar. Komik anı demiştik.
Ah, çok.
Bir komik anı istiyoruz sizden.
Evet, şimdi biraz yumuşayalım, gevşeyelim.
Evet.
Yani tedaviden sonra biraz gevşeyelim. Şöyle tabii 40 yıl, 42 yıldan çok çok neler oldu.
Neler oldu kim bilir.
Hem acı hem komik şeyler. Şimdi en unutamadığım şudur. Yıl 82 kura çektik. Çanakkale'nin bir köyüne gittim ben. Benim kuram biraz şanslıydı. Benim batıya çıktı.
Evet.
Çanakkale'nin Biga kazasının ilçesinin bir köyüne gittim. İlk köye ilk doktor ben gidiyorum. Benden önce orada kadro varmış da bilinmiyor. İlk doktor ben.
Gitmemiş.
Herkes bana şey gibi bakıyor, uzaylı gibi. Köyde bir doktor dolaşıyor. Ne? <laughs> Yani köyde jandarma dolaşıyor ama doktorun dolaşması falan.
Evet.
Orada jandarma karakolu da vardı. Ve beni çağırıyorlardı evlere. Ve Bir gittiğim zaman bir eve, doktorun geleceğini etraf komşular da duyunca evde böyle bir 25-30 kişi olunuyordu. Doktor gelmiş, herkes sıkıntısını anlatacak.
Hmm. Evet.
Yaş 23, daha yeni, çiçeği burnunda doktoruz.
Ay, pratisyen.
Pratisyen, ya, okuldan diplomayı almışım, oraya gitmişim 3 ay sonra.
Evet.
Hep diyorum ya, inşallah bildiğim yerden hasta gelsin. <laughs> Bildiğim yerden.
Evet.
Dolayısıyla oturduk yere, o kadar kişiyi nerede koltuk? 30 kişi yere oturduk. Büyük bir salon, herkes de sıra sıra oturdu. O derdini anlatıyor, bakıyorum ilaç. O derdini yanımda bir tane dede. Oralar biraz macirdir. Be kız hanım dedi, benim de dedi bir derdim var. Nedir dedim, dede söyle. Benim dedi dübürümden kan geliyor dedi. Ulan dübür, yaş 23, dübür ne? <laughs> Dübür ne? Dübür, şimdi çaktırmıyorum da. Yani dede ağzından mı geliyor kan? Yok dedi, dübürümden geliyor. Başka kan nereden gelebilir? Burnundan falan geliyor. Hayır hayır. Ya kulaktan mulaktan. Sonradan anladık ki dübür makatmış. Makattan kan geliyor. Peki iyi, anladık onu. 5 dakikalık soru. Peki dedim amca, ne zamandan beri var senin bu dübürden kan gelme? Bıldır var dedi. Haydi ulan dübürü yeni anladık, bıldır ne çıktı? Bıldır mı o bıldır mı bu? Ondan sonra öğrendik ki bir yıldırmış o da böyle.
Kısaltıyor. Bıldır.
Bıldır ha.
Bir yıldır.
Bu macir aksanı bunlar sanıyorum.
Hmm.
Ve bıldır dübürden kan gelen bir amcamızla karşı karşıyayız. Şimdi bir yıldan beri makattan kan gelmesi ciddi bir şey.
Hı hı.
Kansızlık yapabilir. Şimdi biz kansızlığın olup olmadığını iki yerden öğreniriz. Bir el avuç içine bakarız. Bir de gözün alt göz kapağının altına bakarız.
Hı. Hı.
Şöyle içeriye.
Hı hı. Hı hı.
Orası kırmızı mı? Orası soluksa kansızlık var demektir.
Hı.
Ona göre tedaviyi yönlendiririz. Şimdi bıldır, dübürden kan gelen bir amcanın şöyle bir gözüne baktım.
Evet.
Sonra dedim ki şimdi makattan kan gelmesinin %99 önce sebebi hemoroiddir, basur.
Hemoroid.
Basur. Kafamdan ben bunu şekillendirdim. Amca dedim, senin dedim makatta tuvalete gittiğin zaman dedim böyle eline gelen dedim meme başı gibi bir şeyler var mı dedi. Var mı dedim. Var be kız hanım dedi. O sırada yandaki bir teyze vay be dedi, gözüne baktı anladı dedi. <laughs> Gözüne baktı anladı dedi. Bu ilk yıllarımda yaşadığım bir şeydir.
Evet, evet.
Daha çok var, uzatmayalım. Bunu da böyle anlatmış olalım.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Peki şu an neler yapıyorsunuz? Sizin biraz hobileriniz var ben biliyorum da takipçilerimiz de öğrensin.
Evet, evet, evet. Evet. Valla Kadir Beyciğim, çok dolu dolu geçen bir 63 yılım oldu. Hele şu emeklilikten önceki bir 25-30 yılımda gece gündüzüm karışmıştı yani. Gece saat 3'te 4'te telefon, hadi hastaneye ameliyat.
Evet.
Şimdi artık rolantideyim ve hobilerim full hobilere yüklendim.
Vakit ayırıyorsun.
Ama muayenehanem var. Alsancak'ta haftanın 2-3 günü muayenehaneye gidiyorum. Ondan kalan günlerimde de tenis oynuyorum.
Ne yapıyorsun? Ha, tenis oynuyorsun.
Tenis oynuyorum 10 yıldan beri.
Çok güzel.
Korolarda şarkılar söylüyorum, Türk sanat müziği.
Evet.
O zamanlardan da bilirsiniz siz, 30 yıl önce de öyle şeyler yapardık.
Evet, biliyorum ben tabii. Hatta sesinizin çok güzel olduğunu da biliyorum. Hatta ben sizden bir şarkı istiyorum ya.
Teşekkür ederim. Aa, iyi madem, tamam. <laughs> Severek.
Yani programımız değişik bitsin.
<laughs> Evet.
Sizden bir şarkı istiyorum.
Tamam.
Şimdi Şenol Bey'den bir güzel Türk sanat müziği eseri dinleyebiliriz. Evet sevgili dostlar, şimdi sizlere beyin cerrahımız Doktor Şenol Er'in sesinden çok güzel bir müzik ziyafeti sunuyoruz ve bugünlük programımız o müzikle son buluyor. Hepinize iyi günler diliyorum.
Evet, sevgili dostlar, tıptan konuştuk konuştuk, iyi kötü anlar. Şimdi de bir hobilerimizden bahsettik. Kadir Bey'in de dediği gibi. Bir şarkı söyleyelim, programımızı öyle bitirelim. Şimdi yanımızda kanun üstadı, biz hep amatörüz. Ben de amatör söylüyorum. Volkan kardeşim de öyle. Volkan Bıçakçı. Kanunuyla bana lütfetti, geldi bugün. Bir şarkı söyleyeceğiz. Çok güzel bir şarkısı vardır. Sözleri Sezen Aksu'nun. Begonvil boy vermiştir şimdi. Benim yerime de denir. Onu icra etmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Takdir sizlerin. Haydi maestra bakalım. Begonvil boy vermiştir şimdi. Yasemen basmıştır bodrumu. Kokusu geldi rüzgarın. Bir kelebek öptü boynumu. Sen şimdi gerdanını maviye, göğsünü bir yelkenliye, gönlünü ilk önüne çıkan yaz seferine bağlamışsındır. Ah, vurunca dibine sakız şerbetinin biraz da ağlamışsındır.
Benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı. Haydi bakalım. Ah, ah, ah. Yüzüme ilk damlasın düştü. Gelecek sonbaharın. Yeni bir sayfanın öncüsü. Bakalım ne hediyesi zamanın. Sen şimdi gerdanını maviye, göğsünü bir yelkenliye, gönlünü ilk önüne çıkan yaz seferine bağlamışsındır. Ah, vurunca dibine sakız rakısının biraz da ağlamışsındır. Burayı birlikte. Benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişiyi savunan sevdayı benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı. Hey!
Gerçekten bravo.